Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bu videoda da sizlerle sayma pullarıyla bölme işlemi yapmayı göstereceğiz. Bu gerçekten kolay. Tek sıkıntılı olan çarpmaydı. Onu da zaten geçen derste bitirmiştik. O zaman bunu da şu kısa bir video ile de bunu da bitirelim diyorum. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çarpma işlemindeki sayma pullarını e, anla, mutlaka bir öğrenin oradakini. Çünkü orada farklı bir durum daha vardı. Bunda öyle bir durum yok. İşimiz kolay yani bunda. Çünkü bize başlangıçta sayma pullarını bir kutunun içinde veriyor. Yani bu verdiği sayımız neyse, şurada gördüğümüz pullar neyse bizim ilk sayımız olmuş oluyor. İlk sayım benim neymiş burada? Kaç tane sayma pulu var burada? on iki tane pul var. Ne bunların işareti? Eksi. O zaman ilk sayımızın eksi on iki olduğunu söylüyor. Daha sonraki kutuda ise bana bunların kaça bölündüğünü söylüyor. Bakın kaça bölünmüş bunlar? İkiye bölünmüş. Yani iki parçalık bir yer var burada gördüğünüz gibi. Sonuç ne oluyor peki? Sonuçta her bir parçanın içinde ne varsa o oluyor. Bu kadar. Yani biz burada işaret şuymuş buymuş, çarpmada hatırlıyorsanız ne vardı? Başlangıç sayısının eksi olması vardı veya artı olması vardı. İki farklı durum vardı. Tek farklı olan oydu yani. Ama bölmede böyle bir sıkıntımız yok bizim. Sadece gördüklerimizi yazmamız yeterli olacak. Burada ne görüyorum mesela ben? dokuz tane artı pul görüyorum değil mi? O zaman dokuz tane artı puldan dolayı artı dokuz yazıyorum. İkinci işlemimde de buradaki her bir bölmenin bölme işleminde e, hangi sayıya böldüğümü gösteriyordu. üç parçaya böldüğünü söylüyor bana. Her bir parçanın içindeki şey de sonucu veriyordu bana. O yüzden de cevabımız üç oluyor diyorduk. Birkaç tane kendimiz yapalım. Mesela eksi sekizi dörde böl demiş. Hemen bölelim. Hem ne yapıyoruz? Şöyle bir dursun bakalım. Evet. Eksi sekiz dediği için ben ne yapıyorum öncelikle? sekiz tane eksi pul yapıyorum. Bakın bir, iki, dörde böl demişti bana. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu eksi pullarımızı yan tarafta bölme yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dörde böl dediği için bunları şu şekilde ikişerli gruplara almam gerekiyor ki toplamda kaç tane bölüm oluşsun? dört tane bölüm oluşsun. İşte bu kadar. Yani gösterdik. Burada neyi gösterdik? Eksi sekiz olduğunu buradan biliyorum. dört parçaya böldüm buradan biliyorum. İçindekilerin de her biri sonuç oluyordu zaten. O yüzden de cevabımız eksi iki oluyor bura için. Aynı şey bunun için de geçerli. Aynı örnek zaten. Eksi on dördü yediye böl diyor. Artı pul olduğu zaman değişen bir şey olur. Mesela onu ikiye böl demiş. Bir de bunu yapalım. on tane pozitif istiyor benden. on tane pozitif yapalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Bu ilk bölümde verilen birinci sayımız olmuş oluyor. İkincisinde ise biz neyi gösteriyoruz? Bunu kaç parçaya böldüğümüzü gösteriyoruz. İki parçaya böldüğü için de şu şekilde iki sütun halinde alalım. Sonucu göstermiş olalım. Sonucumuz ne oluyor peki bu bölme işleminde? Her bir parçanın içinde ne var? beş var. Yani bu bölme işleminin sonucu beş olarak karşımıza çıkıyor. Tamam.
Peki biraz da hazır çizilmişlerine bakalım. Bize çizdirmesinler. Hazır çizilmişlerinden kendimiz bulmaya çalışalım. Burada verilen işlemlerde sayma pullarıyla yapılan işlemin ne olduğunu soruyor. Mesela birincisi için baktığımda kaç tane sayma pulu görüyorum ben burada? bir, iki, üç, dört. dört de alta doğru var. Toplamda on altı tane sayma pulu görüyorum. Bu on altı tane sayma pulunun kaça bölündüğünü görüyorum burada? ikiye. Yani buradaki işlemim benim on altı bölü ikidir. Sonucumuz ne oluyor peki? Her bir bölmenin içinde kaç tane sayma pulumuz var? sekiz tane var. Sonucumuz da sekiz olmuş oluyor. Ya şu yan taraftakine bakalım. Bayağı bir sayma pulu var önümüzde. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani on altı tane pul var burada. sekiz, pardon otuz iki tane pul var burada. O zaman eksi otuz iki diyeceğim ben buna. Çünkü başlangıçta içeride ne görüyorsam onu yazıyordum. Eksi otuz iki. Daha sonra kaça bölündüğünü görüyorum ben bunun. Bakın bir parça iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. Böldüm sekiz parçaya. Kaç tane var her birinin içinde? dört tane var. O yüzden cevabım da eksi dört oluyor dedik. Yani olayın özü, biz başlangıçtakine bir bakıyoruz. İçinde kaç tane varsa o bizim ilk sayımız oluyor. İkincisinde de o kutuların içine alıyoruz ya. Şöyle e, o aldığımız kutular kaç tanesiydi? O bölme işlemindeki ikinci sayımızı veriyor. Her bir parçanın içinde, ikinci bölümde yazdığımız her bir parçanın içinde kalan o e, sayma pulları da sonucumuzu veriyor diyoruz. Evet, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.